Merhabalar, bugün sizlere BARBADOS hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. BARBADOS, Atlas Okyanusu'nda bulunan bağımsız bir ada ülkesidir. Başkenti Bridgetown'dır. Güney Karayipler bölgesinde uzanan ülke Karayip Antil Adaları zincirinin bir parçasıdır. Amerika ülkelerinden biridir. Konumuyla Güney Amerika kıtasına bitişiktir. Venezuela'nın yaklaşık 434 kilometre kuzeydoğusundadır. Barbados'a en yakın ada komşuları, batıda Saint Lucia, Saint Vincent ve Granada, güneybatıda Grenada ve güneyde Trinidad Tobago'dur. Nüfus 2010 sayımına göre 277.821'dir. Para birimi BARBADOS dolarıdır. Parlamenter demokrasi ve anayasal monarşi ile yönetilmektedir. %95'i Hristiyandır. Resmi dili İngilizcedir. Kabaca 13 derece kuzey ve 59 derece batıda bulunur. Adanın deniz seviyesinden yüksekliği 340 metredir. Barbados'un toplam karasal alanı yaklaşık 430 kilometre karedir. Barbados'un organik bileşiminin volkanik olmayacağı düşünülür ve ağır basan bileşim kireç taşı mercanıdır. Adanın atmosferi, Atlas Okyanusu'ndan sürekli esen alize rüzgarlarının devamlılığı ile sıcaklığın ılıman olduğu tropikal bir iklimdir. Ülkenin bazı çok gelişmemiş sahaları ağaçlık ve fandalıklara sahiptir. Adanın iç bölgelerindeki diğer kısımları tarım endüstrisine katkıda bulunur. Buralarda geniş şeker kamışı çiftlikleri serpilmiş olup deniz sahili manzarasına sahiptir. BARBADOS, gelişen dünyada en yüksek yaşam standartlarından birine ve okuryazarlık oranına sahiptir. Küçük coğrafi hacmine rağmen, BARBADOS sürekli olarak insani gelişme endeksindeki sıralamada ilk 30 ülke arasında yer almaktadır. Hali hazırdaki sıralamada Amerika kıtasında üçüncüdür. Ada, aynı zamanda turistler için yoğun uğrak noktasıdır. Adada her mevsim güneş görülebilir. Barbados'ta gayri safi yurt içi hasıla, kişi başına düşen gelir açısından dünyanın 51. en zengin ülkesidir. İyi gelişmiş bir karma ekonomisi ve yüksek standartlı bir yaşam vardır. BARBADOS, iyi gelişmiş bir karma ekonomiye ve orta derecede yüksek bir yaşam standardına sahiptir. Dünya Bankası'na göre BARBADOS, dünyanın en yüksek 66 yüksek gelirli ekonomisinde yer alıyor. Buna rağmen, Karayip Kalkınma Bankası ile birlikte 2012 yılında yapılan bir bireysel çalışma, Barbadyalıların %20'sinin yoksulluk içinde yaşadığını ve yaklaşık %10'unun temel günlük gıda ihtiyaçlarını karşılayamadığını ortaya koydu. Tarihsel olarak, BARBADOS ekonomisi şeker kamışı yetiştiriciliğine ve ilgili faaliyetlere bağımlıydı. Ancak 1970'lerin sonlarından ve 1980'lerin başından beri BARBADOS ekonomisi imalat ve turizm sektörleri ile çeşitlendi. Ülkenin offshore finans ve bilgi hizmetleri önemli döviz kurucuları haline geldi ve ülkede sağlıklı bir hafif imalat sektörü vardır. 1990'lardan beri BARBADOS hükümeti iş dostu ve ekonomik olarak sağlam görülüyor. Ada, otellerin, ofis komplekslerinin ve evlerin geliştirilmesi ve yeniden geliştirilmesi ile bir inşaat patlaması gördü. 1999 ila 2000 yılları arasında turizmde yavaşlama, tüketici harcamaları ve ABD'de 11 Eylül 2001 saldırılarının ve 7 Temmuz 2005 Londra bombalamalarının etkisi nedeniyle dünya ekonomisinin daraldığı zamanlarda güçlü bir ekonomisi vardı. 2003 ve 2004 yılından bu yana büyüme göstermiştir.
Geleneksel ticaret ortakları arasında Kanada, Karayipler Topluluğu, İngiltere ve ABD yer almaktadır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.